Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. El ve ma Gerçekleşecek olan. Nedir o gerçekleşecek olan? Gerçekleşecek olanın ne olduğunu sen nereden bileceksin? Semud ve Ad kavimleri kapılarını çalacak felaketi yalan saymışlardı. Semud'a gelince onlar pek zorlu bir sarsıntıyla helak edildiler. Ad kavmi ise uğultulu, kasıp kavuran bir fırtınayla mahvedildiler. Allah onu ard arda yedi gece, sekiz gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdüm. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görüyor musun? Firavun, ondan öncekiler ve altı üstüne getirilen beldeler halkı hep o günahı işlediler. Böylece Rablerinin peygamberlerine karşı geldiler. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Şüphesiz su bastığı vakit sizi gemide biz taşıdık. Onu sizin için bir ibret ve öğüt yapalım ve belleyici kulaklar onu bellesin diye. Artık sura bir defa üflendiği Yeryüzü ve dağlar kaldırılıp birbirine tek çarpışla çarpılıp darmadağın edildiği zaman İşte o gün olacak olur. <laughs> Gökte yarılır ve artık o gün o çökmeye yüz tutar. <laughs> Melekler onun etrafındadır. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde sekiz melek yüklenir. tu'radun tu'radun O gün huzura alınırsınız size ait hiçbir sır gizli kalmaz. <laughs> Kitabı sağ tarafından verilen alın kitabımı okuyun, doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum der. Artık o, meyveleri sarkmış yüce bir cennette, hoşnut kalacağı bir hayat içindedir. Kulu, kulu hani Geçmiş günlerde işlediklerinize karşılık afiyetle yiyin, için. Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlihi fe فيقول يا ليتني لم Kitabı sol tarafından verilene gelince o keşke der bana kitabım verilmeseydi de <laughs> hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. <laughs> keşke onunla ölümümle her iş olup bitseydi <laughs> malım bana hiç fayda sağlamadı saltanatım da benden koptu yok olup gitti onu yakalayın da bağlayın

bu sebeple bugün burada onun candan bir dostu yoktur. وَلَا طَعَامٌ اِلَّا مِنْ غِسْلِينَ لَا يَأْكُلُوا اِلَّا الْخَاطِعُونَ Ancak günahkarların yediği, kanlı irinden başka yiyeceği de yoktur. <laughs> Görebildikleriniz ve göremedikleriniz üzerine yemin ederim ki hiç şüphesiz o çok şerefli bir elçinin sözüdür. Ve o bir şair sözü değildir. Ne de az iman ediyorsunuz. Bir kahin sözü de değildir ne de az düşünüyorsunuz. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Eğer bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı, elbette onu kız kıvrak yakalardık. Sonra onun can damarını koparırdık. Hiçbiriniz buna mani de olamazdınız. Doğrusu o, takva sahipleri için bir öğüttür. <laughs> İçinizde onu yalan sayanlar bulunduğunu şüphesiz bilmekteyiz. <laughs> Muhakkak o, kafirler için bir iç yarasıdır. <laughs> Ve o gerçekten kat'i bilginin ta kendisidir. <laughs> o halde Ulu Rabbinin adını yüceltip noksanlıklardan tenzih et. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. <laughs> Birisi yükselme derecelerinin sahibi olan Allah katından. <laughs> İnkarcılara gelecek olan ve hiç kimsenin savamayacağı azabı istedi. İnkarcılara gelecek olan ve hiç kimsenin savamayacağı azabı istedi. Melekler ve ruh oraya miktarı 50 bin yıl olan bir günde yükselip çıkar. Şimdi sen güzelce sabret. Ve Doğrusu onlar o azabı uzak görüyorlar. Bizse onu yakın görmekteyiz. O gün gökyüzü Erimiş maden gibi olur. <laughs> Dağlarda atılmış yüne döner. <laughs> Dost, dostu sormaz. <laughs> Birbirlerine gösterilirler. Günahkar kimse ister ki, o günün azabından oğullarını, karısını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran tüm ailesini ve yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak versin de tek kendini kurtarsın <laughs> fakat ne mümkün bilinmeli ki o alevlenen bir ateştir <laughs> derileri kavurup soyar <laughs> Yüz çevirip geri dönen, toplayıp yığan kimseyi çağırır.